Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün 6 Şubat 2022, yani bildiğiniz gibi bir hafta sonra Sevgililer Günü. Ben de size aşıkların tarifini vermek istedim. İnşallah kanalımda da ilk tarifim olacak. Hayırlısı olur. Hemen sihirli ilmekle başlıyoruz. Sihirli ilmeğimizi yapıyoruz. Bir kere doladık orta parmağımıza. Hemen sıkıştırıyoruz ve 6 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6. Hemen sıkıştırdık. Her deliğe 2 tane batıyoruz arkadaşlar. 1 2. Ben ipimi biraz kalın kullandım ki siz daha iyi anlayabilirsiniz diye. İsterseniz ince iple de yaparsanız çok güzel oluyor. Biblo şeklinde harika bir görsel oluyor. Araba süsü olarak da kullanabilirsiniz. İnce iple örüldüğü zaman. Benimki biraz büyük olacak. Videoda daha rahat görebilirsiniz diye yaptım. Evet, her dele 2 tane battık. 12 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Arka taraftan daha güzel sayabiliyoruz arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi işaret ipimizi hemen şu şekilde başlangıç yerimize koyuyoruz. Bu işaret ipini kullanmak çok önemli arkadaşlar. Örgünüz muntazam çıkar. Hemen bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Çifte ne yapıyoruz arkadaşlar? Artırıyoruz. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Gene bunu 6 tane yapıyoruz. Lütfen arkadaşlar videomu izledikten sonra kanalımı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir de hatalarım varsa onları da tabi yorumlarınızda belirtin. Bir tek bir çift yaptık. 18 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Başlangıç yerimize geldik gördüğünüz gibi. Siz tabi bu ipi başka renk olarak kullanırsanız daha güzel olur. Hemen 2 tek Bir çift. 2 tek, bir çift. Yavaş yapıyorum. 1, 2, çift. Bakın aynı dile iki defa batıyorum. Yani örgümün büyümesini sağlıyorum. Sayımızı çoğaltıyoruz. Şimdi sayımız 24 oldu arkadaşlar. Şimdi 3 tek, bir çift. 1. Hemen bu biri yapmadan önce işaret ipimizi geçirelim. 1, 2, 3. İnşallah zaten beni takip ederseniz bu işaret iplerini, örgü tekniklerini hepsini göstereceğim. Bu basit bir tarif, daha ağır tariflerde sizin çok işinize yarayacak. 1, 2, 3. Sizin önerileriniz doğrultusunda tariflere yer vereceğim. 1, 2, 3. Çok basit teknikle göstereceğim. O amigurumi işaretleri dışında. 2, 3. Örgümüz arkadaşlar 30 sık iğne oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Şimdi artırma ve eksiltme yapmadan 6 sıra öreceğiz. Merhaba arkadaşlar. 6 sırayı ördüm geldim. Toplamda 11 sıramız olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Kafamıza şekil vereceğiz. Bakın ben öbür örmüştüm. Kesme işlemlerini yapıyoruz. Yani eksiltiyoruz. En son ne yapmıştık? 3 örüp 1 artırmıştık. Hemen 3 örüp 1 eksiltiyoruz. 1, 2, 3. Eksiltirken ilmeğin katından alıyoruz ki belli olmasın diye.
1 2 3 2 tane alıyoruz. Bir kere çekiyoruz. 1 2 3. Bakın katından aldım, yanındakinin de aldım. Çektim, sıkıştırdım. 1 2 3. Tabi bunu gene 6 kez yapıyoruz. 1 2 3 1 2 3. 6 kez 3 ördüm, 1 eksilttim. Şimdi 2 örüp 1 eksilteceğiz. Yine 6 kez. 1 2 1 2. Yavaş örmeye çalışıyorum görmeniz açısından. 1 2. Gene 6 kez. <clears throat> Pardon. 2 1 2 1 2. Evet arkadaşlar, 2 örüp bir kestik. İlmeğimizin 18 kalması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Şimdi boyunu belirleyeceğiz. Bir örüp bir kesiyoruz. Bir örüp bir eksiltiyoruz. Bir ör, bir tek, çift alıp bir kere de kestim. Bakın aldım, bir kere de çıkardım. Aldım. Bir kere de çıkardım. Aldım. İlmek sayımızı 12'ye düşürüyoruz. Bakın. Başlangıca geldik. Aldım.
Evet. 12 tane boyunumuz kaldı. Bunu güzelce doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, kafanın içine doldurdum güzelce. Şeklini bozmadan, ne çok fazla ne çok az, gördüğünüz gibi. Hemen 3 sırada 12 ördüm boynu. 3 sırada 12 ördüm. Ve geldim. 17. 18. sıraya geldik. 18. sırada kırmızı ipimize geçiş yapıyoruz. Geçiş yaparken arkadaşlar burayı göstereyim size. Bakın ten renginden 2 tane ilmeğimiz tığımızda kalıyor. Kırmızı rengi içinden geçiriyoruz. Geçişlerimiz düzgün olsun diye bu şekilde ve hemen bir tane örüyoruz. Şunları, kalan ipleri sıkıştıralım ki sökülmesin diye. Bakın. Heh. Gördünüz mü? 2 tane ördük. İpimizi de sıkıştırdık. Hemen şöyle boynun içine sokalım ipimizi. 2 örüp bir artırıyoruz. 2 ördük. Bir çift. 1 2 bir çift. 1 2 bir çift. 1 2 bir çift. Ne yaptık? 4 tane çift yaptık. 4 tane artırmış olduk. Bakın 1 2 3 4 tane. 12 idi. Ne oldu? 16 oldu ilmek sayımız. Hemen burada başlangıç yeri ipimizi takalım ki başlangıç yerimizi unutmayalım. Bakın. Evet. Şimdi ne yaptık? 2 çift bir tekti. Şimdi 3 çift bir tek. 1 2 3 3 tek, bir çift, 1 2 3 tek, bir çift, 1 2 3 bir tek, 1, 2, 3, evet. 4 tane daha artırmış olduk arkadaşlar. İlmek sayımız 20 oldu. Yani işaretimizi geçirdik hemen. 4 tek, bir çift, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sayımız 24 oldu arkadaşlar. 2, 3, 4. Şimdi bu sırayı hiçbir artırma eksiltme yapmadan 24 olarak örelim. Evet. 24 sık iğnemizi bir sıra ördüm. Şimdi 7 örüp bir artırıyoruz ki artırmamızı 3 tane olsun diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi tam başlangıç yerimize geliyoruz. Evet. Şimdi 7 örüp bir artırdık. Yani 3 tane artırmış olduk. İlmek sayımız 24'tü. 3 arttırdık. 27 oldu. Şimdi bir sıra 27'yi örüp geliyoruz. Şimdi bir sıra ördük geldik. 27 sık iğnemizi. Şimdi 8 örüp bir artırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun uzun olmaması için bir sıra tekrar 30 sık iğnemiz oldu. 30 sık iğneyi öreceğim. Sonra 9 örüp 1 artıracağım. Geleceğim. Evet, bir sıra 30 sık iğnemi ördüm. Sonra 9 örüp 1 artırarak 3 tane 33 oldu. Şimdi bir sıra düz örmeden şimdi 10 örüp 1 artıracağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 6 7 8 9 10 1. Bazen böyle hızlı ördüğüm için sayılarım yanlış olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, siz hemen düzeltirsiniz. 10'da bir artırıyoruz yani. Evet, şimdi 10 ördük, bir artırdık 3 defa. Sık iğne sayımız 36 oldu. Şimdi 11 örüyoruz, bir artırıyoruz. 39 olacak. 2 3 4 5. Ne yaptım şimdi? 9 ördüm, 1 artırdım, 3 tane. 10 ördüm, 1 artırdım, 3 tane. 11 ördüm, 1 artırdım, 3 tane. 2 tane de hiç artırmadan ördüm. 39 yani. Sayımız 39'u 2 sıra hiçbir şey artırmadan ördüm. 9 ördüm, 1 artırdım, 33 oldu. 10 ördüm, 1 artırdım, 36 oldu. 11 ördüm, 1 artırdım, 39 oldu. 2 sırada 39 ördüm, artırma eksiltme yapmadan. Hemen şimdi ne yapalım?
Eteğimizin kenarı düzgün ve güzel olsun diye ters sık iğne örüyoruz. Hemen ilk ilmeğe batıyoruz. Bakın ters. 1 2, bakın arkadaşlar, hemen şuraya 3, bakın hemen çekiyoruz. Bakın 4 5 6 7 8 9 10, bu şekilde.